NASA'nın Kıyamet Senaryosu açıklandı. Dünyanın sonunun nasıl geleceği hakkında birçok film, dizi ve hikaye görmüşsünüzdür. Ve muhtemelen bunların her biri farklı bir sonla bitiyor. Uzmanlar kurgusal tasvirlerden uzaklaşıp muhtemel bir dünyanın sonu senaryosunda ne yapılabileceğini açıkladı. Gezegen savunma uzmanı Dr. Kelly Fast'a göre NASA'nın dünyanın sonuna yönelik planı onu tamamen durdurmaya çalışmakla başlıyor. Dr. Fast, NASA'nın Gezegensel Savunma Koordinasyon Ofisi'nin gökyüzünü izlediğini ve asteroidlerin bizi bulmadan önce bizim onları bulmamız gerektiğini söyledi. Geleceğe yönelik yörüngeleri hesaplayan NASA'nın bir çarpışmayı engellemek için saptırma görevinin mümkün olup olmadığına karar vermesi muhtemel. Çift astroid yönlendirme testi, kısaca DART, astroid saptırmanın olası bir yöntemi olarak hizmet edebilir ve bir asteroidin dünya için bir tehdit olması durumunda daha iyi hazırlanmamıza yardımcı olabilir. NASA, 2021 yılında insansız bir uzay aracını küçük bir asteroidle çarpıştırdı. Böylece DART, asteroidi dünyadan uzaklaştırma amacını başarıyla denemiş oldu. Ancak NASA, asteroidi bizden uzağa fırlatarak günü kurtaramazsa yaklaşan bir tehdit konusunda bizi nasıl uyaracağına dair bir planı daha var. Uyarı, bulgularını doğrulayarak ve tehlikeyi değerlendirerek başlayacak olan Uluslararası Astroid Uyarı Ağı, kısaca IAWN adı verilen küresel bir gökbilimciler koalisyonunun yardımıyla gelecek. Daha sonra NASA Beyaz Saray'a bir uyarı gönderecek ve ardından hükümet halka bir açıklama yapacak. Gezegensel Savunma Koordinasyon Ofisi Program Yöneticisi Lindley Johnson, "Masamda kırmızı bir telefon yok ancak ciddi bir etkinin bildirilmesini sağlayacak resmi prosedürlerimiz var" diye konuştu. Eğer tehdit uluslararası ise IAWN Birleşmiş Milletler Dış Uzay İşleri Ofisi'ne bilgilendirme yapacak. NASA çarpışmadan sadece birkaç ay önce bir etkileşim tespit ederse dünyayı kurtarmak için çok geç olacağını düşünüyor.